Birinci kısım, din kimin? Tüm dinler için geçerli olsa da bu soruyu biz İslam açısından soracağız. İslam'ın kaynağı, geleneği, başka sistemlerden aldıklarına bakarak cevaplar arayacağız. Hali hazırda insanların direkt Allah'tan aldıklarını kabul ettikleri Kur'an'ı, hadisi ve diğer davranış, inanış referanslarını irdeleyeceğiz. Bir konu hakkında hüküm verirken gerçekte o hükmün kaynağının yaratıcıya ait olup olmadığına bakacağız. İnsanların hak ve özgürlük alanına ne kadar özen gösterildiği, psikolojisi, birbiriyle ilişkisi, davranışsal veya hukuksal meseleler insanların değerleriyle ilgili olduğundan ve din burada çok önemli bir yere sahip olduğundan işin aslını astarını sorgulayacağız. Bu konuda tarihi bilgileri, mantığı, Kur'an'ı, hadisi kendi çerçevesinde alıp sonrasında bugünkü hayatımızdaki anlamlarını yeniden değerlendireceğiz. Bu dönemde ve öncesinde ne kadar muhafazakar veya demokrat olduğumuza bakmaksızın, hatta ateist dahi olsak İslam hayatımızda az veya çok yön veren önemli bir etken olmuştur. İslam'a dair şeyleri anlama zorunluluğu da buradan geliyor. Verileni direkt almaktansa olabildiğince başa dönüp acaba diyeceğiz. İslam yorumunda kapalı devre yöntemler olduğundan geniş bir açıya ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. İslam'ı öğrendiğimiz kişi ve kurumlar öncelikle kayıtsız şartsız inanmış ve sorgulanamaz ön kabulüyle yaklaşmışlardır. Bu bağ kişileri objektif olma yönünde olumsuz etkilemektedir. Sadece profesyonel anlamda değil, halk içinde de tabular özgürce konuşmaya, sorgulamaya engel olmuştur. Burada uç noktalara gitmekten korkmadan dinin temellerini irdelemeye çalışacağız.